Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese selamlar, saygılar. Bu kadar yumurtayı ben bir arada görmemiştim. Bu yumurtalar nereden çıkıyor, kimlerden çıkıyor? Vay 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 vay. Vay vay vay.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk yeniden. Arslan, ligorinler. Abi müthiş ya. Ben sana söyleyeyim, ilk defa bak yumurtaları da atmışlar. Günde bir yumurta mı alıyor? Yoksa 24 saat böyle ışık açık iki yumurta alma şansın var mı?
Yok, öyle bir imkanı yok hocam.
Yok değil mi?
O Kur'an-ı Kerim'de yazıyor zaten. Onun yumurtasının tamamlanması 23 saat.
23 saat mi?
23 saat.
24'te yumurtluyor ha.
Tabii arkadaşlar öyle şeylere inanmasınlar.
He.
Yok. Işık verdim, 2 yumurta aldım. Işık verdim, 3 yumurta aldım. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok mu?
Yok.
Anladım. Şimdi bunlar ligorinler bunlar kaç yaşındalar?
Bunlar hocam 1 yaşına daha değmedi.
Bir yaşında daha yeniler.
Daha değmedi.
Tamam.
10,5 aylık civarlarında.
Evet. Ay maşallah şunu.
Ama ligorinleri siz de bilirsiniz. Hani bunlar küçükken, yarkayken bile ibikleri hep yatık olur.
Aynen, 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 aynen.
Bir de güneş görmedikleri için ibik renkleri öyle çok kırmızı olmaz.
Evet. Vallahi hocam. Müthişler ama ya.
Burada tintetlerimiz de var hocam.
Vallahi. Onlara da bakalım. Şimdi şeyi soracağım. Bir yandan tintetlere de geçerken yumurtayı kaç liradan şey yapıyorsunuz, veriyorsunuz?
Yumurtayı kaç liradan veriyoruz?
Yani şu anda yumurta kaç lira oldu? Markette 80'e de 90'a da 120'ye de gezen tavuk diyorlar. Yumurta şeyleri var. Fiyatları var. Buranın yumurtası kaç lira?
Hocam buranın yumurtası kaç lira? Buranın yumurtası şu anda 65 lira.
65 kolisi.
65.
Sen 65'e veriyorsun.
65 lira.
O zaman öbür tarafta 80'e satıyor. 15 lira falan kazanıyor.
Ben genelde pek toptana vermiyorum hani.
Anladım.
Toptana verdiğim bir tane abimiz var.
Hı hı.
İkincisi de bazen geliyor. Hani ben millet faydalansın, ucuz yesin diye.
Ha sen
Hatta bunun bir ay öncesinde daha şey yapıyorduk. Daha aşağı veriyorduk.
anladım. Vay be.
Yani biraz fiyatlar pahalandı.
Değil mi?
İnsanlar da faydalansın.
Bunun pahalanması
Ucuz yesinler diye 50 liraya veriyordum biz.
elektrik, yem, işte bunların makineler vesaire bunları üst üste koyunca.
Ve onları saymıyoruz biz. Hani yer kendimizin olduğu için ekipman falan da zaten kurulu. Her şeyimiz hazır.
Evet.
Biz onları pek saymıyoruz. Bizim sıkıntıya sokan, üzen sadece yem.
Arkadaşlar. Herkes şöyle bir görsün. Müthiş yumurtalar da var ve tavuklar hiç durmadan ziraat civcivi dediğimiz modelde hepsi arkadaşlar yiyorlar. Şöyle gidelim. Buradan dönüyoruz. Tintet grubuna mı?
Şimdi tet grubuna şuradan bakalım hocam.
Bir de şuradan geliyorum o tarafa. Bir de buradan gidelim.
Harika bir sistem. Kızlar. Bunlara bak ya.
Bunlar tintet hocam.
Evet.
Bunlar üst katlar, arka tarafı, alt taraf.
Ligorin'in arasındaki farkı ne bunların?
Hocam ligorin'in arasında hiçbir fark yok desem yeri.
Evet.
Yumurtalarına bakalım.
Ha, yumurtalarına bakalım. Mesela bir
Şunlar tintet yumurtamız. Şunlar da ligorin yumurtamız. Hemen hemen
bej rengi atıyor. Değil mi?
tek şeyi farklı olan rengi.
Tek şeyi bej. Değil mi? Güzel.
Ha, bu soyulurken çok basit oluyor.
Ha, basit mi soydun?
Buna taş kabuk deriz biz.
Ha, kalın kabuk.
Çok kalın kabuktur.
Evet.
Bu da ince kabuk olur.
Bu hemen tık diye kabuk inceliyor.
Arasındaki tek fark bu. Ha, ikisi de aynı yem yer. Mesela günlük bir 95 gram yem yer. Bunlar da 95 gram yem yer şu anda. Gün itibariyle.
Ama sen şimdi bu yemi 95 gramı nasıl ayarlıyorsun? Önünde sürekli yem var ya 120 gram yerse?
Yemez hocam.
Yemez mi?
Yemez.
Ya ne bileyim, bende tavuk var, önüne koyuyorum sürekli yiyor 24 saat ya.
Şimdi bunu aslında bu yemiyor. Bu dışarıda gördüklerimiz bu aslında bunu yemiyor. Bunlar bununla oyalanıyorlar. Vakit geçiriyorlar.
He.
Ha, yediğini yemediğini nereden biliyorsunuz derseniz.
Çekirdek çitliyorlar. Baksana kursağa. Kursağa bak.
Buradaki hayvanlarımız sayılı hocam.
Evet. Evet. Kaçar tane içerisinde tutuyorsunuz? 5 mi?
Bunlar da bazılarında beşer var, bazılarında altışarlı hayvanlar var.
Evet.
Biz bunları sayıyoruz. Günlük yiyeceği yem miktarını ölçüyoruz. Bunları yem verirken de mesela tenekeyle verdiğimizi varsayalım.
Evet.
Tenekede tartıyoruz. Hayvan sayısıyla yem gramajını çarpıyoruz. Tenekeden de işaretliyoruz ona göre. Mesela diyelim ki burası boydan boya 8 kilo yem yetiyor günlük.
Allah Allah. Ha, süper.
Tenekede işaretliyoruz. 8 kilo buna veriyoruz, veriyoruz, buna bakıyoruz. Ertesi gün geldiğimiz zaman bunun önünde yem varsa doğru yoldayız.
Tamam.
İşlemimiz tamam.
Şimdi söyle.
Ama eksik. 8'i 9'a çıkartıyoruz.
Tamam, ona göre değiştiriyorsun.
Ona göre de artık gözlerimiz alışıyor. Göz kararı veriyoruz.
Şu an sıcaklık ne içeride? Kaç derecedir?
Hocam şu andaki içerideki sıcaklık derecemiz 27 civarında.
27.
Evet.
Yani yem verip bir de sıcaklığı da ayarlamak da lazım. Doğru mu?
Sıcaklık şöyle. Kış boyu yani bu çetin kış şartlarında biz burayı soba yakmadık hocam.
Evet.
Biz bunu salma yapsaydık soba yakmak zorundaydık.
Ha.
Ama kafes yaptık. Şöyle etrafı da bir çekerseniz.
Evet.
Brandayla sadece böldük.
Ha. Böyle brandayla böldünüz burayı, bu alanı.
Brandayla böldük. Sayı biraz fazlalaştırdık. Alanı daralttık.
Evet.
Hani kendi sıcaklığıyla biz bu işi gördük hocam.
Müthiş. Aynı gübre çıkartma sistemi de yine burada.
Hatta sobayı bırakın, camlardan hepsinden böyle azar azar da hava veriyoruz içeri.
Hava veriyorsun.
Evet.
Evet. Açık gördüm camı da zaten. Bu neydi patlayan?
Birisi geliyor. Ve geldi.
Bu mudur yani? Geldiği zaman böyle patlıyor mu bura?
Maşallah. O benim biraz sert olduğumdan Havzayı bilirsiniz hocam.
Ya <laughs> ya aynen.
Soğuğu sert insanı merttir yani.
Aynen.
O biraz bizden kaynaklı.
Aynen aynen. Biz de ya dışarılara gidiyorum ya Ömür. Ya diyorlar çok racon konuşuyorsun falan diyorlar. Konuşma tarzımıza da abi Havzada <laughs> alışmışız, böyle doğmuşuz, böyle büyümüşüz.
<laughs> Aynen öyle.
Ne yapalım yani şimdi?
Yapacak bir şey yok. Yani yapımız bu. Karadeniz'deyiz sonuçta.
Aynen.
Her ne kadar giriş kapısı olsak da yani yapımızda bu var.
Aynen kral. Kesinlikle. Ömür bereketli olsun.
Sağ ol hocam, hoş geldin.
Baktık, şeyi soracaktım ben. Şimdi boydan boya mı 8 kilo yem yiyor bir günde burası?
8 kilo.
8 kilo yem yiyor diyor.
Kaç tane tavuk?
Beşli miydi bugün hocam?
100 tavuk.
Oralar altışarlı.
90 tavuk. 90 tavuk.
Yumurta işine ben çok fazla girmediğim için, burayla bir birader ilgilendiği için çok fazla bilgim yok.
Ha. Tamam. 90 gram yediğini düşünürsek 100 tavuk 9 kilo yapar.
9 kilo.
Tamam mı?
Burada da 90 yoksa 80 var.
Yani 80 tavuk vardır.
80.
Her gün yumurta alıyor musunuz?
Hocam bunların
80'de 80 mi, 80'de 50 mi?
80'de 80
Nedir yani?
80'de 50 olduğu zaman bu işi yapmayız hocam, bırakırız.
Vallahi.
Bırak. Öyle bir mantık yok.
8 yok mu?
Yok.
Ha.
o tavuk gider. 80'de 80 olur.
O zaman benim çiftlikteki tavukları yollayayım ben o zaman. <laughs> Yolla, yumurtlamıyorlar.
Yani yerini dolduracaklar burada hocam.
Kafayı yiyeceğim. Anladım. <laughs> Eyvallah. 80. 80'de 70 mi? Ne mesela?
Şimdi 80'de 80 olur.
O civarlarda.
Bu cinslerde olur.
Hocam.
Mesela kafeste olduğu zaman 80'de 80 olur.
Evet.
Ha ne kadar olur? 20 gün olur. Ondan sonra 79'a düşer, 78'e düşer, 77'ye düşer.
Tamam.
O şekilde bayağı bir devam eder.
O zaman şöyle ben bir hesap yapacağım. 80'de 70 diyelim biz buna.
Şöyle diyelim.
Yumurta başı 2 lira. 70 yumurta 140 TL. 8 kilogram yemde.
Yaklaşık 60'tır.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Siz 80 tavuktan günlük 60 lira gibi bir para kazanıyorsunuz.
Kazanır hocam.
Ha?
Kazanır.
Aynen öyle, o civarda. Ha çok mu? Bu kadar emeğe değil abi.
Ticaretin fazla derinliklerine de girmeyelim.
Girme eyvallah. <laughs> Ben hemen tamam.
Şimdi vatandaş alıyor, atıyorum 500 tane tavuk.
Yok.
Ya bundan böyle para kazanılıyor da ben niye kazanamıyorum?
Yok abi öyle bir şey ya.
Hayır. Hemen ilk etapta olmuyor bu.
Olmaz abi.
Yılların bir tecrübesi var.
Abi sıcaklık, sistem, yedikleri, içtikleri falan abi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben yumurta işine fazla karışmıyorum.
İlaçlamaları.
Benim işim civciv, hindi ve yerko üzerine çalışıyorum.
Evet.
Şimdi herkes bir şeye yoğunlaşacak ki yaptığımız işten bir randıman alabilir.
Aynen. Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Yani 40 parçaya bölünemiyoruz.
Evet. Harika.
Burası da müthiş. Elinize kolunuza sağlık. Üreten herkesin Ömürcüm, Arslancığım sonuna kadar yanındayız abi. Allah sizi muvaffak etsin. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin. Amin hocam.
O kadar gönülden söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Ömür'ün telefonunu bu 3 videonun da altına açıklamalar bölümüne bırakacağım. Hindi, civciv, tavuk, yumurta talepleriniz olursa Ömür'le iletişime geçersiniz. Ömür'den Kanada hindilerimizi de alacağız inşallah. <laughs> Tamam, ondan onun sözünü verdik.
Onun sözünü verdik hocam. Onun sözünü verdik.
Herkese selamlar, saygılar. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Hep birlikte daha iyi. Her geçen sene, her geçen sezon daha iyi inşallah hocam.
Sağ ol, var ol kardeşim benim.
Tamam.
Evet Arslan Baba.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Sağ ol.
Buradan bizi izleyen insanlara, arkadaşlarımıza selamlarımızı sunarız. Sağ olun, var olun.
Aleyküm selam. Eminim son zamanlarda böyle bir çekim yapmamıştım. Bu videolar çok izlenecek.
Hocam geleceğim, geleceğim, geleceğim.
Aynen.
Buyur gel hocam,
Hocam
Evet, evet, evet.
buyur gel hocam, buyur gel. Bugüne nasip oldu.
bu arada siz iyi terlediniz ha. Alışkın değilsiniz ya.
Terledim abi, 37 kilo da var, anladın mı? Yağlar erimeye başladı. Ben bir ay burada dursam 70 kiloya düşerim. Evet arkadaşlar, çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese selamlar, saygılar. Herkesin işi bereketli olsun. Allah'ın bereketi üzerinde olsun. Müthiş hayvanlar. Bu kadar hayvanı bir arada görünce ben hayvan beslemiyorum dedim kendime. Eminim sizler de dediniz. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.